Continental Business Cup'ta 51. dakika programına bir kez daha hoş geldiniz. Çeyrek final mücadelelerinin ardından bu sefer yanımda Köksal Kurşun da bizlerle birlikte. Köksal Hocam, ilk haftanın değerlendirmesini hızlıca bir almak istiyorum.
Çeyrek final. Vallahi çeyrek final maçlarının dördü de birbirinden güzeldi.
Evet.
Son maç özellikle SGK ve iklim değişikliği maçı çok iyiydi. İsterseniz ilk baştan başlayalım maç maç. İlk maç Havelsan ve GİP Teknoloji'nin maçıydı. Havelsan maça çok hızlı başladı. 3-0. Siz hiç tahmin etmiyorsunuz ama biz arkada konuştuğumuz zaman ben Havelsan kazanacağını söylemiştim. Siz biraz da ekran önünde olduğunuz için sizin yorumlarınızı herkes biliyor. Bizi bilmiyor kimse. Ama Havelsan'ın ben kazanacağını düşünüyordum. GİP Teknoloji biraz, Anova biraz kötüydü. Eksikti daha doğrusu. Anova'nın eksikliğinden dolayı 9-0'lık bir galibiyet aldı ama bu maçta ben Havelsan'ı biraz daha önde görüyordum. Maça hızlı başlaması da etkili oldu. Belki golleri bulmasa maç daha da çekişmeli giderdi ama Havelsan hak ettiği bir galibiyeti aldı. Senin görüşlerini alalım Uygar Hocam.
Teşekkür ederim öncelikle güzel yorumların için. Ya Havelsan dediğin gibi selamünaleyküm dedi, 3-0 oldu bir maç. Yani bence GİP neye uğradığını şaşırdı. Yoksa GİP böyle bir takım değil. Benim favorim de GİP'ti aslında. Buradan bütün Havelsan ekibinden de yanlış tahminimden dolayı özür diliyorum. <laughs> Maç sonrası Özkan abi de Recep Hocam da yanıma gelip ne oldu ne oldu dediler yani.
Tehdit almışsın gibi.
Yani dediğim gibi GİP Teknoloji oyununu oynayamadı. Havelsan bir anda dakika 7-8 3-0 oldu zaten.
Oynayamadım. Tabii 3-0 oldu bir anda.
Yani geri gelmek de zor Havelsan'a karşı. Elinden geleni de yaptılar. 3-1'de buldular ama sonrası gelmedi. GİP Teknoloji veda etti adaya.
Serhat çok iyiydi. Ona değinmedim ama.
Evet, Havelsan zaten biz geçen hafta da onu haftanın 8'ine koymuştuk.
Hı.
Bu hafta da yine güzel oyununu süsledi. O santradan attığı gol görülmeye değerdi.
Tabii çok.
Güzel oynadı, kazandılar. Özen için de yorumlarını alalım.
Gerçekten Uygar dediğin gibi bizim için farklı bir skor oldu. Geçen hafta seninle birlikte GİP Teknoloji'nin kazanacağını düşünüyorduk. Hatta üstüne koyarak Türk Traktörü de geçebileceğini düşünüyorduk ama bu oyunda gerçekten GİP Teknoloji sınıfta kaldı diyelim. Buradan Derviş Demir'e bir kez daha selam olsun. Serhat gerçekten nokta atışı bir transfer gözüküyor Havelsan takımında. Santra vuruşunda attığı gol, bir kez daha tekrar ediyorum. Gerçekten görülmeye değer bir goldü. Güzel bir takım oyunu vardı Havelsan takımda. Adını bir üst tura yazdırmaya başardı. Yarı finalde Türk Traktör'le birlikte izleyeceğiz. Dilerseniz sıradaki mücadeleyi hemen yorumlayalım. Türk Traktör günün ikinci mücadelesinde güzel bir galibiyet aldı Turkcell'e karşı. Köksal Hocam, sen bize değerli görüşlerini aktar.
Çok teşekkür ediyorum. <laughs>
Kibar bir ortam.
Yok. Biz her zaman kibarız aslında da.
Teşekkür ederim.
İkinci maçla ilgili bence ikinci maç birinci maçın bir nevi tekrarını izledik. Türk Traktör çok hızlı başladı da maça.
Hemen şunu söyleyeyim. İki maçta gollerle başladı diyebiliriz aslında.
Gollerle başladı iki maçta. Türk Traktör'de çok etkili isimler var. Ben Türk Traktör'de şunu söylemek istiyorum. Mesela grup maçlarında olsun, sonrasında son 16, çeyrek final. Her maçta bir yıldız ortaya çıkardı. Bence o maçta da Güner Biçer'di. Bana göre yıldızı. Orta sahanın biraz ilerisine attı gol. Bu tüm maçlarda güzel goller vardı. Güner'le Serhat'ın golü bence haftanın gollerine kapışırlar. Turkcell biraz etkisiz kaldı maça. Bence iyi hazırlanamamıştı. Kaptan Enes'in yokluğu da etkili olabilirdi bunda. Gökhan abi bildiğimiz Gökhan abi değildi. Golünü attı ama yeterli olmadı.
Yeterli olmadı.
Türk Traktör benim turnuvadaki gizli favorim. Yani genelde herkesin favorisi Bilkent ama benim gizli favorim Türk Traktör. Asım Hoca bence yani kenardaki duruşu, Asım Hoca'yı Beşiktaş'a koysaydık bu sezon bence şampiyon <laughs> oynardı Beşiktaş.
Türk Traktör yeni sezona katıldı.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Banka hesapları kontrol edildi.
Türk Traktör gerçekten güzel oyununu haftalardır sürdürüyor. Bakalım yarı finalde Havelsan'la karşılaşacaklar. Yarı finalle ilgili yorumlara zaten geçeriz birazdan.
Öncelikle Enes abinin de bir yorumu vardı. Onu da iletmemi istedi yayında. Türk Traktör'e ve önceki oynadıkları Bilkent Holding takımına çok centilmen oynadıkları için teşekkür etmemi istedi yayında. Onu belirteyim buradan. Gerçekten çok güzel bir maçtı. Zaten Türk Traktör favoriydi. Enes abi sakattı, oynayamamış. Onun da karnında bir yırtık varmış.
Bir önceki mücadelede karın kası yırtıldı.
Aynen. 3 ay sahalardan uzak kalacakmış. Ona da geçmiş olsun dileyelim. Bir sonraki turnuvaya inşallah yetişir. Onu görmek istiyoruz yani sahada. Bugün Turkcell etkisiz oynadı. Gökhan abi olsun, yani Özgür abi olsun pek ileride varlık gösteremediler. Zaten bir tane pozisyon buldu Gökhan abi. Onu da gene golünü attı ama Türk Traktör ya. Yani net favori benim hep favorimdi zaten. Ben Türk Traktör'le Bilkent Holding'in hala final oynayacağını düşünüyorum.
Evet. Final oynuyor.
Favorilerim elenmedi, öyle söyleyeyim. Güzel oynadı Türk Traktör. Net galibiyet. Sözü de Özenç kardeşime vereyim. O da 10 dakika daha konuşsun.
Size iki değerli yorumcumun da dediği gibi Güner'in golünü kesinlikle izlemesi gerekiyor futbol severlerin. Harika bir gole imza attı. Kardeşi de sağ kenarındaydı. Golü onunla birlikte kutladı. Gerçekten renkli görüntüler vardı bu çeyrek final haftasında. Harika bir skorla galip çıkmaya başardı Türk Traktör yarı finalde Havelsan'ın rakibi oldu. Öncelikle onu bir belirttikten sonra şunu söylemek gerekiyor. Genç Yıldız Esat oyuna sonradan dahil oldu. Uygar senin en sevdiğin oyunculardan biri, ben biliyorum. Harika bir takım oyunu Türk Traktör yolunda dolu dizgin devam ediyor. Rahat bir mücadele oldu onlar açısından. Turkcell pek etki gösteremedi mücadelede. Gökhan Özgü yine golünü kaydetti. Bu sefer yeterli olmadı. Turkcell ekibine gelecek maçlarda başarılar dileyelim. Türk Traktör'e şampiyonluk yolunda başarılar dileyelim. Dilerseniz sıradaki mücadeleye de geçelim. Bilkent Holding Gürbağ karşılaşmasında Bilkent Holding adını bir üst tura yazdırmaya başardı.
Gürba.
Bu sefer sözü ilk defa Uygar'a bırakacağım bu seferlik. Uygar, dikkat ettiysen geçen hafta da böyle bir yorum yapmıştım. Tur aşamaları arttıkça Bilkent Holding'in attığı gol sayısı bir düşüşe giriyor. Bunda tabii belli başlı etkenler var. Bunu ikimiz de biliyoruz.
Erkin abi.
Takımların da etkisi oluyor. Takım kalitesi de artıyor ister istemez. Şimdi Gürbağ.
Evet, ben de o konuya değinmek istemiştim aslında. Yine bu hafta gol yediler. Maç hakkındaki görüşlerini istiyorum.
Teşekkür ediyorum öncelikle güzel yorumların için. Köksal kardeşim ilk kez konuşmanı bana bıraktın. Teşekkür ederim. <laughs> Bilkent Holding net favori. Ama Gürbağ Grup da çok iddialı geldi. Gerçekten teknik ekibi olsun şey olsun bir sürpriz yapacağız dedi. Ben son maçlar dedim ama öyle olmadı yani.
Belki de Bilkent Holding'e karşı en cesaretli oynayan takım Gürbağ Grup oldu bu aşamaya kadar.
Aynen öyle. Yani güzel de mücadele ediyordu Gürbağ Grup aslında da. Yani Bilkent Holding ya çok başka seviyede oynuyor. Gerçekten paslaşmaları, takım oyunu. Sen anlatırken mesela Ahmet demeden top Mehmet'e geçiyor. Gerçekten senin için anlatması zor maçlardan da biri. Çok iyi oynuyorlar takım oyunlarını. Güzel de oynadılar. Bugün de yine güzel oynadılar. Dediğin gibi seviye arttıkça rakipler de zorlanıyor. Onlar da zorlanıyor gol bulmakta. Erkin yine yedekte başladı. Sonradan girdi.
Golü sana armağan et.
Yani aynen Erkin'i hiç öveceğim aklıma gelmezdi. Bugün <laughs> gerçekten Erkin kardeşime güzel oyun için teşekkür ediyorum. Fatih Hocam yerinde bir değişiklik yaptı bu sefer. Erkin bizim yüzümüzü kara çıkartmadı. Güzel oyun, güzel galibiyet. Dediğim gibi Bilkent benim de favorim. Yani Türk Traktör'le birlikte final oynayacağını düşündüğüm bir ekip. Güzel oynadı. Sözü ben Köksal Hocama veriyorum.
Sağ ol. Köksal deyip duruyorsun hocam. Geyil. Onu ben bir düzelteyim de hocam.
Pardon. Göksal Hocama veriyorum.
Göksal.
Çok teşekkür ederim. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Gürbağ'ın ben bu maçı kendi içimden bir sürpriz yapma ihtimalini hep düşünüyordum. Gürbağ'a da şuna inanıyorum. Maç bittikten sonra biraz hakem konusunda biraz sitem ettiler ama Gürbağ'ın ben bu saha olur, bu sahada devam edersek başka bir yerde olursa Gürbağ'ın bu turnuvada bir gün kupa kaldıracağına ben eminim bir turnuvada. Çünkü gerçekten hırslılar. Maç yine golle başladı. Üçüncü maç da golle başladı. 1-0 olunca ister istemez düştüler biraz oynayan ama topladılar, sonra oyunu da tuttular. İleride bir türlü golü bulamadı Gürbağ. Bilkent tabii tecrübesiyle senelerin takımı bir şekilde golleri buldu. Gürbağ 2 de gol attı. Bilkent ilk defa bu sezon bir takımdan 2 gol yedi. Bu da önemli bir not.
Güzel detay. Güzel detay.
<laughs> Ama şunu söylemek lazım. Gürbağ bence güzel mücadele etti. Özenç hocamın dediği gibi belki Bilkent'e karşı en cesaretli oynayan takım da Gürbağ'dı. İki takıma da başarılar önümüzdeki turnuva için. Bilkent'e de yarı final mücadelesinde başarılar diliyoruz. Özenç hocam buyurun.
Ben de sizlere katılıyorum. Gerçekten güzel bir mücadele vardı Gürbağ Grup adına. Mücadeleye çok cesaretli başladılar ama tabii ki de karşılarında bir Bilkent Holding, şampiyon bir Bilkent Holding olunca ister istemez işleri zordu.
Sonucu bulamadılar. Bilkent Holding adını yarı finale yazdırmaya başardı. Dilerseniz hızlıca günün son mücadelesini geçelim. Belki de çeyrek final mücadelesinde en heyecanlı karşılaşma oldu. 6-4'lük bir düzeltelim.
6-5. 6-5.
6-5'lik bir skor. Son anları nefes kesen bir mücadele. Göksel Hocam, söz yine sende.
Uykumuzu açtı yani.
Çok teşekkür ederim. Yani son maça tam geçmişken, tam uyumak üzereyken dediğin gibi Uygar Hocam uykumuzu açtı. Yani böyle bir mücadele yok. Bu sezonun en iyi maçı. Belki son zamanlardaki Business Cup'taki en iyi maçı izledik.
Çok iyi.
Çok keyifli maçtı.
Kafa kafaya iki maç.
Kafa kafaya iki takım. Yani final maçı gibi bir maçtı sahadaki maç.
Sanki penaltıya kalsa daha bir keyifli olurdu gibi.
Penaltıya kalsaydı bence bu maçın hakkı da penaltıydı bence.
Hakkı penaltıydı diyor.
Kaleciler, iki kaleci de çok iyiydi. Sinan abi, iklim değişikliği başkanının kalecisi, bence efsane bir kaleci. Takımını ayakta tuttu. Diğer tarafta Yasin Yıldırım da çok iyiydi.
Yani Fatih abinin kırmızı kartlı olması iyi mi oldu diyorsun?
Evet. Yani iyi oldu <laughs> demeyelim ama Sinan abi kalede çok etkiliydi. Bence penaltılara gitse iyi olurdu. Sosyal Güvenlik Kurumu bence orucun etkisi vardı. Hep söylüyorlardı biz iftardan sonra, iftardan sonra bir de oruçsuz görün diye.
Bir de bizi oruçsuz görün diyorlardı.
Bugün gerçekten ve sahada bir Şeref Kaan gerçeği vardı.
Oruçsuz Şeref Kaan gerçekten.
Geçen hafta çok etkisizdi ama bu hafta kafayla attı, ayakla attı, kolla attı. <laughs> Yani <laughs> kolla attı, biraz işin esprisi oldu ama yani yapabileceği her şeyi yaptı sahada.
Kolla attı, yanlış oluyor ama. <laughs>
Tıpkı bir Mario Gomez gibiydi. SGK bence Bilkent'te erken final oynayacak. <laughs> Yarı finalde çok etkili bir güzel bir maçtı. Uygar Hocam sen.
Güzel yorumların için teşekkür ederim. Gerçekten güzel özetledim maçı. Her şeyi de söyledim maç hakkında. Çok denk iki takım mücadelesiydi. Ben iklim değişikliği başkanlığını tutuyordum maçtan önce. Çünkü daha sistematik takım oturmuş bir takım ama yani öyle aslında şu maçın hakkı beraberlikti senin de söylediğin gibi. Penaltılara gitse iki taraf da bu kadar üzülmezdi. Çünkü biri gol atıyordu, 5 saniye geçmeden cevap geliyordu. Çok keyifli, güzel maçtı. Gerçekten gecenin bu saatinde bizim de uykumuzu açtılar. İki tarafa da çok teşekkür ediyorum. Bize keyifli mücadele izlettiler. O bir VAR'dan bakılan bir penaltı pozisyonuna çok itiraz oldu iklim değişikliğinin. Aynen. Artık yapacak da bir şey yok. Karar verildi. Mücadeleden dolayı teşekkür ediyorum iklim değişikliği başkanlığına. SGK'ya da yarı finalde başarılar diliyorum. Rakipleri bu sefer Bilkent Holding. Oruç da bitecek. Bakalım nasıl maç olacak. Güzel bir maç bizi bekliyor. Sözümü bitirmeden önce sen bugün Şefik abiyi övmedin SGK'dan.
Abi
Büyük ihtimal pop kekini getirmedi ama sana bir çay ısmarlamayı da teklif etti.
çay ısmarlayayım dedi de Şefik abi, ben siz haftalardır bunu söylüyorsunuz ama pop kek ya da çay bahane, sahada gerçekten <laughs> Şefik abi
İban'ımı atıyor diyecek.
Gizli çalışmış.
sahada gerçekten sahanın her yerinde güzel mücadele ediyor.
<laughs> Allah'ın bildiği.
Mükemmel.
<laughs> Yani Şefik abi, Şefik abi.
Güzel yorum için teşekkür ederim.
Evet, aslında <laughs> gerçekten ikiniz de maçı özetlediniz ama ben şunu söylemek istiyorum.
Sen özetleme. <laughs>
Yok, şunu söyleyeceğim sadece. Şeref Kaan Şahin. Geçen haftanın yoklarını oynayan adam çıktı. Çeyrek final mücadele.
Gömdün gömdün adam. Nerede oynayacağını.
Evet, dikkat ettiysen gömdüğüm her takım, her oyuncu haftaya geliyor bana nispet yaparmış gibi sahada mücadelesini sergiliyor.
Evet.
Bu konuda artık ben de bir gelir düşünmeyi düşünüyorum yani. Gelir oradan elde edeceğiz mecbur.
Turnuvada daha çok düşman kazanıyorsun gibi.
<laughs> Şeref Kaan Şahin gerçekten maç Şeref Kaan Şahin ile İklim Değişikliği Başkanlığı arasında geçmişti.
<laughs>
Son söz olarak şunu söylemek istiyorum. Abdülber Aslanoğlu'nun o çalımlarını özleyeceğiz.
Evet.
Çeyrek
İş yerine de geleceğiz Abdülber abi. <laughs>
final mücadelelerini özetledik kısaca. Dilimiz döndüğünce isterseniz hızlıca da bir yarı final mücadelelerini değerlendirelim.
Değerlendirelim hocam.
İlk mücadelede bir tarafta Havelsan, diğer tarafta Türk Traktör. Göksel hocam, söz sende.
Sen ilk sözü hep konuşmak istiyorsun ama Özenç hocam sağ olsun. Ben bugün misafir olarak geldim. Hocam hep sözü bana veriyor sağ olsun.
Yeni gelmedin, geri geldin.
Türk Traktör, Havelsan benim favorim Türk Traktör. Ben direkt bunu söyleyeyim.
Bravo.
Denk bir maç olur mu? Ben Türk Traktör'ün rahat kazanacağını düşünüyorum. İddialı bir tahmin oldu ama benim yorumum bu kadar maç.
Ben de seninle aynı düşüncedeyim. Ama Havelsan ne zaman gömse <laughs> beni hep yanılttılar. Gene öyle bir şey olur mu diye de korkmuyorum ama yok, bu sefer gerçekten Türk Traktör'e güveniyorum. Yetenekli oyuncular var. Güner.
Hı hı.
Semih miydi?
Emin.
Emin pardon, aynen. Emin Semiz. Aynen o oyuncu. Müthiş oyuncular.
Yusuf da çok iyi.
Aynen öyle. Takım halinde çok iyi oynuyor. Genç Yıldız Esat abim buradan selamlar olsun. Onun sayesinde Aspavası'nda daha yiyemedim. <laughs> Özenç kardeşim inşallah ısmarlayacak bir gün. Çiğ köfte mi? Ama benim de favorim Türk Traktör. 2-3 farkla kazanır diyorum.
Tevfik Kıymaz. Harika bir mücadele çıkardı.
Tevfik'e evet bugün öveceğime söz verdim.
İlk yarıda kurtarış çok iyi.
Çünkü aynen Tevfik'i tanıdığım günden beri gömüyorum. Bugün gerçekten <laughs> gene oyundan çıkardı hoca. Ama bir hiç 50 dakika maçı tamamlayamıyor. Ama bugün gerçekten güzel kurtarışları var. Jeneriklik uçtu. Tevfik kardeşime gerçekten teşekkür ediyorum.
Ben bu maçın açık ve ne söylüyorum, penaltılarla sonuçlanacağını bu haftadan söylüyorum. Bizi izleyenler zaten bilir, benim beraberlik tahminlerim genelde gelir. Kesinlikle yarı final mücadelesinde penaltıya giderse Türk Traktör alır.
Kim alır hocam? Penaltıya giderse kim alır?
Dilerseniz öbür taraftaki final ağacındaki eşleşmeyi söyleyeyim. Bir tarafta Bilkent Holding, diğer tarafta Sosyal Güvenlik Kurumu. İki eski şampiyon karşı karşıya, ilk söz Uygar'da.
Bilkent Holding net kazanır diyorum ben de. 3-4 fark olur. Net.
3-4 fark olur.
Aynen. Bilkent Holding rahat kazanır.
Ya ben bu maçta bir sürpriz olacağını düşünüyorum. <laughs> Şefik abinin etkisi <laughs> olabilir.
<laughs> Ne Şefik abiymiş ya kardeşim.
Şefik abiyle beraber Şeref Kaan gerçeği var gerçekten. Bugün de gördük sahada ve oruç olmayacaklar. Oruçlu olmayan bir SGK 14 Nisan'da yarı final maçlarımız olacak.
Bayramdan sonra 14 Nisan, doğru mu? Bunu bir kez daha hatırlatalım.
Bence SGK'nın bir sürpriz de değil aslında. O maç iki şampiyonun karşılaşması yine. Bence SGK o maçı kazanacak.
Çok zor.
Ben etkili takım, yani zaten etkili takım da yarı finale kadar gelmiş takım hepsi etkili ama oyuncu olarak da defans hattında Ali Rıza Başkan, Şefik abi <laughs> söylemeden geçemiyoruz ve <laughs>
Başka kimse demiyor mu?
Evet.
Şeref Kaan Şahin'le beraber SGK'nın bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Finale çıkacak takımın SGK olacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
İki kaliteli takım yarı final mücadelesine dikkat ettiysen ben yine şeyde söylemiştim. Büyük ihtimalle dedim. Bu taraftan Sosyal Güvenlik Kurumu ve Bilkent Holding yarı finalde erken bir final göreceğiz demiştik. O gerçekleşti. Ben de bu tahminimde Uygar'ın yanında duracağım. Ben de Bilkent Holding'in kazanacağını düşünüyorum. Ben de farklı olacağını düşünüyorum. Bakalım 14 Nisan'da bekliyor olacağız Bilkent halı sahada hep birlikte yine bu aynı ekiple görüşmek üzere diyene kadar. Herkes kendine iyi baksın. Herkese iyi akşamlar.
Hoşça kalın.